Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına son konuşmacı İsmail Emrah Karayel, Kayseri Milletvekili. Buyurun Sayın Karayel, süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Türk Akreditasyon Kurumu iki bin on altı yılı bütçesi üzerine söz almış bulunuyorum. Heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Hem ben kürsüden Türk Akreditasyon Kurumu hakkında bilgi vereceğim zat hallerinize. Türk Akreditasyon Kurumu A B uyum süreci içerisinde teknik alanın düzenlenmesine yönelik olarak oluşturulan kurumlarımızdan bir tanesi olup, ülkemizde kalite altyapısının geliştirilmesi, ürün ve hizmetlerin güvenilirliğinin sağlanması ve uluslararası ticaretin arttırılması maksadıyla dört bin dört yüz elli yedi sayılı kanunla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur. TÜRKAK bugüne kadar bin yüz kırk altı uygunluk değerlendirme kuruluşunu akredite etmiştir. Verilen akreditasyon hizmeti sayesinde ülkemizdeki kalite altyapısının güç-, güçlenmekte, piyasada güven oluşmakta, kaliteli ürün ve hizmetler yaygınlaşmakta, ülkemizde üretilen mal ve hizmetlerin uluslararası geçerliliği sağlanmaktadır. Akreditasyon, uygunluk değerlendirme kuruluşlarınca gerçekleştirilen çalışmaların ve uygunluk teyit belgelerinin güvenilirliğinin ve geçerliliğinin destek, desteklemek amacıyla oluşturulmuş bir kalite altyapısıdır. Akreditasyon belgesine sahip bir ürün veya hizmet, kendisi için uygulanabilir olan gereklilikleri sağlamakta olduğuna dair güven telkin eder. Bu sistematik sayesinde akreditasyon, ticarette teknik engellerin kaldırılmasına katkıda bulunmaktadır. Akreditasyon kuruluşları arasındaki güven, güven mekanizması ise akreditasyon kuruluşları tarafından oluşturulmuş olan Uluslararası Akreditasyon Forumu, Uluslararası Laboratuvar Akreditasyonu Birliği gibi uluslararası örgütler ve Avrupa Akreditasyon Birliği gibi bölgesel örgütlerle yapılma, yapılmakta olan çok taraflı tanımlam, tanınma anlaşmaları ile tesis edilmektedir. Akredite kuruluşlar sadece İstanbul veya Marmara bölgesinde değil, Anadolu'nun gelişen ve sanayileşen tüm şehirlerinde yayılmaktadır. Örneğin seçim çevrem olan Kayseri'de halen laboratuvar, muayene ve belgelendirme kuruluşu olmak üzere TÜRKAK'tan akredite yirmi altı kuruluş faaliyet göstermektedir. iki bin bir yılında akreditasyon hizmeti vermeye başlamış olan Türkiye Akreditasyon Kurumu, Avrupa Akreditasyon Birliği'ne iki bin iki yılında tam üye olmuş, iki bin altıda karşılıklı tanıma anlaşmaları imzalanmıştır. iki bin sekiz yılından beri ise tanıma anlaşmalarına konu olan tüm akreditasyon alanlarında Avrupa Akreditasyon Birliği ile karşılıklı tanıma anlaşmaları imzalanmış bulunmaktadır. TÜRKAK iki bin on beş yılında çok taraflı anlaşma, anlaşma konseyi toplantısı, basın ve iletişim komitesi toplantısı, sağlık çalışma grubu toplantısı gibi uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapmıştır. Son olarak da Avrupa Akreditasyon Kurumu tarafından dört yılda bir gerçekleştirilen değerlendirme denetimini başarıyla gerçekleştirmiştir.
TÜRKAK, yurt içi ve yurt dışında kuruluşları akredite etme ve iyi laboratuvar uygulamaları konusunda ulusal otorite olma görevini sürdürmektedir. Kurum sadece yurt içinde değil, gönül coğrafyamızda da faaliyet göstermektedir. Başta Balkan ülkeleri olmak üzere Kafkasya, Orta Asya ve Kuzey Afrika'da çeşitli ülkelerdeki kuruluşlara akreditasyon hizmeti vermekte. İşbirliği çerçevesinde ülkelerin standartizasyon ve akreditasyon kuruluşlarına teknik destek sağlamaktadır. Örnek olarak TÜRKAK, Moğolistan'daki kalite altyapısının güçlendirmesi için çalışmalara destek olmakta, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Moldova, Arnavutluk, Tunus ve Sudan'ın akreditasyon kuruluşlarına teorik uygulamalı eğitimler vermektedir. TÜRKAK bir yandan akreditasyon hizmetini yürütürken diğer yandan da dünya ekonomisindeki gelişmeleri takip etmekte, sera gazları salınımı, sertifikalı referans malzemesi üretimi, enerji yönetim sistemleri alanları gibi yeni alanlarda akreditasyon için gerekli hazırlıkları yapmaktadır. TÜRKAK'la ilgili bu bilgilerden sonra son olarak hafta sonu Kayseri'de gerçekleştirilmiş olan ve ülkemizde bir ilk olan Dünya Snowboard Dünya e, Şampiyonası'nı hatırlatmak istiyorum. Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'nde gerçekleşmiş olan şampiyonayı Uluslararası Kayak Federasyonu, Türkiye Kayak Federasyonu ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle gerçekleştirmiştir. İlk kez gerçekleştirilen bu organizasyona yirmi iki ülkeden kırk altı erkek, otuz dokuz bayan sporcu katılmıştır. Bu vesileyle hayallerin gerçeğe dönüşmesinde katkısı olan başta milletimiz olmak üzere Başbakanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, ak kadrolar ve emeği geçen herkese teşekkür eder, bütçenin hayırlara vesile olmasını dilerim.
Teşekkür ederim Sayın Karayel.